Filistin ve Gazze şeridinde saldırılarını sürdüren İsrail ordusunda yeni bir kriz patlak verdi. Gazze'de aktif görev alan yüz yetmiş bin asker psikolojik sorunlar nedeniyle başvuruda bulundu. İsrail basınından Yedioth Ahronoth gazetesinde yer alan habere göre Gazze şeridindeki saldırılara katılan pek çok yedek askerin psikolojik tedavi almak için arayışta olduğu ve terapi alabileceği psikolog bulmakta güçlük çektiği bildirildi. Bakanlığın askerlerin normal hayata dönüşünü kolaylaştırmak için başlatılan psikolojik destek programına yönelik yoğun talebi karşılamakta güçlük çektiği de aktarıldı. İsrail Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise geçen hafta yüz elli terapistin bakanlık bünyesindeki programa dahil edildiği belirtilirken, askerlerden gelen yoğun talebi karşılamak için uzaktan ve grup tedavileri başlatılması üzerine çalışma yapıldığı kaydedildi. Bakanlığın başlattığı programa imza vererek başvuruda bulunan İsrail askeri sayısının yüz yetmiş bine ulaştığı belirtildi.